Hoş geldiniz. Unity'de update metodunun ne işe yaradığını anlatacağız. Update metodu oyunun her sahnesinde çalışır arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Yani oyun çalıştığı an o frame başında her zaman çalışmaktadır. Şu şekilde. Mesela siz ekrana mesaj yazdırmak istiyorsunuz. Dolayısıyla debug.log error da yapabilirsiniz. Warning de yapabilirsiniz ama log yapalım. Buraya çalışıyor yazalım. Daha sonraki derslerimizde arkadaşlar bunları şey yapacağız. Mesela bir tane değişken oluşturup her seferinde arttırmaya çalışacağız ama şu an değişkenleri sizlere anlatmadık. Evet, çalışıyor dedik. Konsol mesajı yazdırmak için debug log kullanılıyordu. Bu arada şu önceki yaptığımız oyun sahnesini bir kapayalım. Kafamız karıştırmasın. Yani bunu siz görmediniz zaten. İlerleyen derslerde göreceksiniz. Evet, şimdi oyunu başlatalım. Bakın konsola dikkat edin. Görüldüğü gibi her seferinde çalışıyor. Bakın sürekli defalarca durduralım. Şu ana kadar 832 kere arkadaşlar bunu yazmış oldu. Yani oyun açıldığında her zaman bu yazılır arkadaşlar. Update metodu bu şekilde. Göstermedik ama hadi bir tane oluşturalım. Unity'de değişken oluşturmak için tabii çeşitli şeyler var. Mesela bir tane sayı oluşturalım. Int sayı diyelim. Eşittir 1 olsun. Ardından arkadaşlar bu sayıyı hani update metodu sürekli çalıştığı için sürekli arttıracağım. Yani bu şekilde sayımı arttırıyorum. Sonra ekrana bu sayıyı yazdırmak istiyorsam debug diyorum, log diyorum. Şöyle yapalım. Buraya sayı diyelim. Ardından arkadaşlar bu sayımızı yazdıralım. CTRL ile kaydetmeyi unutmuyorum. Unity'ye tekrardan dönüyorum. Bakın Unity'ye ilk döndüğünüzde biraz yavaş çalışıyor kodu işlediği için. Evet bakın durduralım şöyle. Her seferinde bakın sayının birer birer arttığını görüyoruz. O kadar hızlı artmış ki bakın göremedik bile. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gibi sürekli sayının arttığını görüyoruz. Bu arada önce arttırma işlemi yaptığımız için sayı 2'den başladı. Bunu böyle yapsanız 1'den başlayacaktı arkadaşlar. Bu sürekli çalışacağı için bu şekildedir. Evet, update metodunun kullanımını gördük. Hoşçakalın.